YouTube Astrodeha'ya hepiniz hoş geldiniz. on sekizinde gerçekleşecek olan Dolunay'ın dünyaya, ülkemize, burçlara etkileri tüm detaylarıyla astrodeha nokta com makaleler bölümümüzde sizlerle. Sizlerden çok fazla istek geldi. Haftanın renkleri ve her günün yönetici gezegeni. Ben de bunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Pazartesi ay günüdür, rengi beyazdır. Salı Mars günüdür, rengi kırmızıdır. Çarşamba Merkür günüdür, rengi yeşil. Perşembe Jüpiter günü, turuncular ve sarılar. Cuma Venüs'ün günüdür, maviler, morlar, indigo renkleri. Cumartesi Satürn'ün günüdür, siyahlar, griler. Pazar Güneş'in günüdür, mercan kırmızılar ve turuncular giyilir. Her gün bir gezegen tarafından yönetildiği için o günün renklerini üzerimizdeki kıyafetlerimizde, aksesuarlarımızda kullandığımızda daha güçlü bir şekilde yaşamlarımıza yansıtabiliriz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.